Dünya şehri İstanbul'umuzda yapılmasından öncelikle büyük bir mutluluk duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Tabii biraz önce açılış konuşmamda da ifade ettim. Anadolu binlerce yıldır uygarlıklara beşiklik etmiş bir coğrafya. Bu coğrafyada insanların duyguları bir sanat eseri gibi ilmik ilmik kilimlere ve halılara işlenmiş. Buraya katılan, yurt dışından gelen insanların da bunu, ülkemizdeki bu değerleri tanıması açısından çok önemli buluyorum. Ülkemizde bu etkinliğinin yapılması da çok manidar çünkü bu alanda, bu sektörde dünya çapında en önde gelen ülkelerden biriyiz. Emeği geçenleri tebrik ediyorum.
Beklediğimizin çok üzerinde bir katılım var. Bu bizi çok umutlandırdı açıkçası. 15. edisyon ve 2007'den sonra ilk defa İstanbul'a döndü organizasyon. Bizim aslında temennimiz bugünden sonra burada yapmak. Çünkü Anadolu topraklarında doğan bir geleneği geleceğe de burada taşıyacağımıza inanıyoruz. Gerek dokumacı kadınlarımız, gerek yeni yetişen uzmanlarımız, tasarımcılarımız ve sanatçılarımızla İstanbul bunu yapmaya hazır olduğunu gösterdi.
Evet, yani ilgi yoğundu. Biliyorsunuz yarın ve ertesi gün, yani ayın 7 ve 8'inde konferanslar olacak. Bu konferanslara sunumlar geldi. Bilimsel kurulumuz 76 sunumdan 26 tanesini seçti. Bu sunumlar da yenilikçi sunumlar ve ilk kez icoc sadece antika halılarla ilgilenirken bu defa geleceği de kattık. Halının geleceği ne olacak? O konuda da sunumlar olacak.
Kilimler Türk toplumunun bir kültürel değeri, yaşanmışlık, kendini tarif, yaşantısını anlatıyor, kültürünü, geleneğini, göreneğini anlatıyor. Bir aslında geçmişten bu zamana bir yolculuk yapıyor. Üzerine yaptıkları modellerin, renklerin bir anlam doğuruyor, bir mana çıkarıyorsunuz.